Gaziantep Üniversitesi öğrencisi ve milli sporcu Kaan Efe Kaya, çocuk yaşlarda diz kapağındaki çatlak nedeniyle doktorunun yönlendirmesiyle başladığı yüzme kariyerinde önemli başarılar elde etti.
2022 yılında yine Polonya'nın Poznan kentinde Avrupa Gençler Yarışması oldu. Orada 2 adet gümüş madalya aldım 400 ve 200 metre mesafesinde. Ardından Mısır'da Dünya Gençlere katıldım. Orada saliselerle üçüncülük madalyasını verdik. Ardından geçen yılda da Sırbistan'da Dünya Büyüklere katıldım. İlk defa Büyükler arenasına çıktım. Gerçekten çok farklı bir deneyim oldu gençlerden sonra. Tabii ki de sadece bununla yetinmeyeceğiz. Hedefimiz gelecek sene Akdeniz oyunlarımız var ve dünya şampiyonamız var. Orada da hedefimiz dünyada madalya ve tekrardan uluslararası rekorlar. Öncesinde şu anda bizim Avrupa'da büyükler kategorisinde, yani açık yaş kategorisinde altın madalyamız yoktu. Bu ülkemiz için bir ilk oldu. Ardından gümüş madalyayla bunu biraz daha taçlandırdık. Bu şekilde ardından da diğer milli takım arkadaşlarım da 2 adet bronz getirdi. 4 madalya ile döndük. Türkiye'de bu branş yeni yeni yükselmeye başlıyor. Bizler de tabii bunun öncüsü olmaya çalışıyoruz. Bunu alt nesillere taşımaya çalışıyoruz. Şu an uluslararası arenada bilinen Türklerden birisiyiz. Bunu da devam ettirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Ha? Baksana. Yani.
Avrupa şampiyonu, havuzda aldığımız ilk Avrupa şampiyonluğu. Aynı zamanda ülke olarak gençler kategorisinde çok tane madalyamız vardı ülke olarak. Şu anda hem gençler madalyalı hem büyükler madalya olan ilk sporcumuz oldu. Organizasyonda toplam 4 tane madalya alındı. Bu 4 tane madalya, 2 tanesi, birisi altın, birisi gümüş olmak üzere ülkemize, Gaziantep'imize getirdi. Bu bizim için gurur kaynağı. Bunun devamının gelmesini istiyoruz. Gaziantep olarak 2016'da ilk madalyamızı almıştık. Bugün yıllardan 2025 hala madalya almaya devam ediyoruz.
Kaan Efe üniversite senesinde kendi ilinde Gaziantep Üniversitesi'nde kalmayı kabul edip burada spora devam ettirmeyi 4 yıl boyunca Gaziantep'li bizle beraber olimpik yüzme havuzunda veya spor yüzme havuzunda antrenmanlarımıza devam edip daha büyük hedefler koyup önümüzdeki sene, diğer senelerde neden olmasın bir dünya rekoru diye düşünüyoruz. Şu an 400 metre dünya rekoruna 1.90 saniyesi var. Bir buçuk senemiz var diğer dünya şampiyonasına, ona çalışacağız.